Hello guys. Nasılsınız? Evet, kendimi göstermeyeceğim çünkü özel bir ana saklı. Hatta kendimi göstereyim. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, iyisiniz diye düşünüyorum. Bugün ne yapacağız? Tavuktan da gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biliyorsunuz. Nereden bileceksiniz oğlum? Belki bilirsiniz. Belki açıklamaya koymuş. Bu yazıya başlığa koymuşumdur. Görmüş. Kesin orada görmüşsünüz. Başka nerede görmüşsünüz? Evet, bugün tantuni yapacağız. Evet, tantuni yapacağız. Hızlıca koyduk. Evet, tamam, bitti, hadi görüşürüz. Şurada da çöp var, bunu görmeyin. <laughs> Bu arada tavuğu keseceğim zaman dokunmamam gerekiyor çoğu yere. Ama onu nasıl yaparım? Böyle, böyle elimle böyle tutarım götürürüm. Evet. Şimdi tantunimizi yapacağız. Tantuni biliyorsunuzdur. Herkes yapıyor bunu videosunu. Bu arada bu sağlam tutmuyor galiba. Herkes videosunu yapıyor. Biz de tantuni yapacağız bebeğim. Herkesi keseceğim bununla. Evet. Malzemelerimiz bir tane tavuk göğsü. Sonra baharatlar. Neyse. Onları tek tek göstereceğim. İlk önce tavuğumuzu bir açalım. Oo, görüyor musun? Baba sesi var. Alıyoruz. Yeah. <laughs> Şu an tavuğumuzu dilim dilim doğrayacağız. Oo, yeah baby. Şimdi size nasıl keseceğinizi göstereceğim. Bakın. Şimdi ilk önce yani tavuk çok sinir bozucu bir şey ya. Yani kesmesi, yemesi çok sinir bozucu bir şey. Şimdi tavuğu şöyle göstereyim. Böyle böyle doğrayacağız. Aslında şöyle göstereyim hatta. Şuradan bir kesiyoruz. Bakın. Kestiniz, tamam mı? Görüyorsunuz. Ayırdık parçaya. Sonra bakın buradan bu şekil. Bak bu şekil kesiyorsunuz. Bak bu şekil kesiyorsunuz. Çubuk gibi kesin böyle. Evet, çubuk gibi kesmeye devam ediyoruz. Sonra bakın taktik veriyorum. Bu taktiği çok uygulamayabilirsiniz. Alıyorsunuz bunu. Şuradan kesiyorsunuz. Yani domates doğruyormuşsunuz gibi düşünün. Yani küçük olsun ki çok olsun ve her yere sığsın istiyorum. Yani normalde bazı insanlar var. Yani böyle hemen tak tık hep büyük büyük yapıyordu. Ben de yapıyordum bir ara. Olmuyor aga. Büyük ben çok şey yapamıyorum. Küçük böyle olacak. Tabii ki bunu en iyi yapan babamdır. Babamı da seviyorum, burada söylüyorum. Babam çok iyi yapar tantuniyi. Hey, tavuğun kilosu 60 lira. Göğsü tabii. Pahalı. Yapacak bir şey yok. Ama olsun. Ama yani arada bir bunu yemenizi tavsiye ediyorum. Mükemmel bir şey. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Sonra elim bu elim temiz. Sakın ama sakın tavuğa dokunduktan sonra dokunduğunuz elinizle hiçbir şeye dokunmayın. Çünkü bakteri ve bu öldürücü bir şey. O yüzden en iyisi dokunmadığınız elinizle yapın. Ben bu şu an dokunduğum için oraya dokunmuyorum. O yüzden rahatız. Şu an bunları alıyoruz. Ve tavuğun da şöyle bir dezavantajı var. Onu da size söyleyeyim. Pislik bir avantajı var. Ne biliyor musun? Elinizde öyle bir pislik kalıyor ki yıkama yıka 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 gitmiyor pislik. Zaten şu an yapışmaya başladı. Şu an bunu da aldık. Şuraya kes. Tamam mı? Şurada bir deri var. İğrenç bir şey. Onu al. Of, ne güzel kesiyorum kız. Gör gör gör.
Evleneceğim kız bunu görsün. <laughs> Aman aman, evlenmekten. Evlenmemeye karşı bir insanım. Evlenmem de öyle bir şey düşünmem. Sonra evlenmişim falan. Komik olur yani. Hayır, evlilik boş hayattır arkadaşlar. Evlenmeyin çünkü evlenirseniz yani bir şeyin mahkumlu olursunuz. Bunu da size söyleyeyim. Son madde. Evet. Hı. Çünkü bunları almam gerekiyor. Çünkü bunlar biraz kötü bir tat verir yani. Böyle görürsünüz. Yemeyseniz kaçar. O yüzden onları alalım. Aldık yani daha doğrusu. Sonra bunu keselim. Evet. Bu arada ocağın halini görebilirsiniz. <laughs> Ocağın hali çok kötü ama yapacak bir şey yok. Yani temizlenecek zaten. Annem temizleyecek onu. Fıslayacak. Tavuğumuzu bitirdik. Bu çöp. Bu da yıkamaya gidecek yani. Bunu hiç dokunmadan yıkamaya atıyoruz. Adios. Ben bunu buraya koyuyorum. Şuraya. Şöyle bir limonata izleyeyim. Elimi yıkıp geliyorum, hatta kaydı durdurayım. Evet. I coming. Geldim. Evet. Yüzümü görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Dalga geçmeyin lan benimle. Dalga geçmeyin lan. Tavamızı alıyoruz. Evet, aşağıda bak şöyle göstereyim size de. Evet, karanlık bir şeyde bulabileceğiz. Çakmak. Şu anki bu çakmaklar 100 lira arkadaşlar. 100 liraya bu çakmağa sahip olabilirsiniz. Evet. Evet. Biraz yağ ekliyoruz. Yağ oranı tabii ki şöyle söyleyeyim. Yağ oranı isteğe bağlıdır. Ne kadar yağ katacağınızı siz bilirsiniz. Her şeyi siz bilirsiniz. Yani kalkıp da 500 gram değil de 1 kilo yaparsanız buna daha fazla yağ atabilirsiniz. Ya da az yağ atabilirsiniz. Bunun yağlı pişer. Zart zurt arkadaşlar. Yani kalkıp şey yapmayın. Sadece tek temel şey yarım kiloda bunun su atacağız içine. Onu göstereceğim. Ya böyle arkadaşlar. Bak yine açıldı bu ya. Bu ne ya? Böyle yani. Yok kalkıp da yok işte bir tutam kek at. Ya bir tutam şey tuz at. Atıyorsun, tuzsuz gelmiş. Ama çocuk düşüyor, diyor ki tuzlu. Çok tuzlu diyor. Yani programlar, şu programlar var ya, şu televizyonlarda çıkıyor. Adam diyor ki ben diyor bir tutam tuz attım diyor. Adam çocuk diyor ki tuzlu abi tuzlu diyor. Olacak iş değil ulan. O yüzden kafanıza göre takılın. Evet. Burada da sercineşimi yaptım. Bağırdım çağırdım. Şimdi yağımızı ilave ettik. Sonra tavuğumuzu da ilave ediyoruz.
Sonra bunu karıştırıyorsunuz, tamam mı? Karıştırın. Pişecek bu zaten. Sonra arkadaşlar şimdi dur. Siz bu görün bunu. Şimdi tavuklar görüyorsunuz. Şöyle göstereyim hatta. Kızarıyor. Yani pişiyor daha doğrusu. Pişirin de zaten. Böyle altı açıkta olsun. Altı açıkta olsun. Şöyle göstereyim hatta. Bak görüyor musun? Altı fullde yani. Kamera yükselt. Evet, açtık altını da. Bak böyle beyaz oluyor, tamam mı? Böyle böyle karıştırın. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş karıştırın. Çünkü bunun tantuninin emel amacı budur yani. Böyle yavaş yavaş karıştırması değildir de karıştırın yani siz. Şimdi şöyle size bir taktik vereyim. Şimdi bu kaynıyor ya arkadaşlar. Bu böyle kızarıyor. Suyunu salacaklar bunlar. Bunlar suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra suyunu tekrar çekecekler. O zamandan sonra atacak, göstereceğim size. Bak suyunu da çalmaya başladı. Bak suyunu şu an görüyorsunuz salıyor. Bak bu su. Yağ da var ama su da. Salacak. Sonra suyunu bırakacak. Yani suyunu geri alacak. Ondan sonra su ilave edeceğiz. O yüzden gönül isterdi ki daha güzel bir kamerayla şöyle şuradan böyle çekeyim diye. Ama öyle bir <laughs> kameram daha yok. Gelmedi öyle. Piyasaya daha gelmedi. Evet, beni de görün hatta. Beni de görün. Beni görmeyin. Onu izleyin. Evet ya, suyunu hafiften çekiyor bu arada. Hala su var ama çekiyor yani. Evet, zaten daha da şey yapmadan. Artık yağ bu yani. Yağ. Su çok az var yani. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Çay bardağına bakın arkadaşlar. Su bardağına değil. Büyük bardaklara değil. O bardağı şu bardağı değil. Şöyle şuradan aldık annemin şeyinde. Çay bardağı. Bir yıkayalım ilk önce. Şimdi çay bardağına çok az sıcak su şöyle yeter. Hatta dökelim biraz. Çok sıcak olmasın. Yarısına kadar bak, yarısına kadar böyle. Bu kadar. Hatta biraz daha. Şu biraz daha. Yani bu kadar su. Bakın bu kadar su. Tabii bu yine size bağlı bir şey. Ne kadar su istediğinize göre, yani ne kadar su katmak istiyorsanız. Çok da katabilirsiniz ama katmaya gerek yok. Az katın. Çok katmayın yani. Aynı şekilde o suyu çekesiye kadar karıştırın. Sonrasında görüşeceğiz. Şimdi yine suyu biraz çekti. Sonra aynı şekilde yağlıyoruz yine. Yağ katıyorsunuz ama bu da az katabilirsiniz. Çok katabilirsiniz. Yani çünkü ekmeğe bandırdığınızda o yağ gelmesini istiyorum ben. Babam falan katmıyor ama çok. Ben katıyorum. Size kalmış bir şey yeni. Yani babama çok da bakmayarak kendimce yapıyorum bunu. Şu an yaptık böyle. Şimdi bu pişecek. Yani kızarmaya başlayınca durduracaksınız zaten. Şimdi size göstereceğim. Artık yavaştan kızardılar. Yani nasıl kızar, nasıl alıyorsunuz? Dikkatli bakarsanız böyle hafiften sararıyorlar. Yani kızarıklar çıkıyorlar. Siz o an arkadaşlar çıktığı an zaten yavaş yavaş bırakırsınız. Şimdi bütün baharatları katacağız içine. Nasıl mı? Karabiber. İstediğiniz kadar katın. Ben katıyorum. 2 kaşık kattım ben mesela.
Tuz. At abi tuzu bir iki kaşık. Tuzumuzu da attık. Kekik. Kekik de bol atıyoruz. Çok atmayın kekik bu arada, tadı bozabilir. O yüzden çok atmanızı tavsiye etmiyorum. Kimyon. Boş. Bu kimyon değil, bu neydi ya? Evet, bu kimyon işte. Bunu az atın. Kimyonu çok az atın. Ben bile az attım. Tuta tuta attım yani, çok şey. Toz biber. Al at. Asıl kırmızılı toz biber veriyor. Karabiber. Başka var mı? Yok. Tabii ki ben pul biberi az attığımı düşünüyorum. O yüzden biraz daha pul biber atacağım. Tamam. Tuzumuzu biraz daha ilave edelim. Çünkü az attım gibi geldi. Tamam bu. Sonra bunu karıştırın arkadaşlar. Öyle böyle karıştırın. Bakın. Kızar, kıpkırmızı olmaya başladı. Böyle olasıya kadar karıştırın. Sonra altını kısın. Tabii ki bunu ben kendimce yapıyorum. Yani daha bunu az atabilirsiniz. Çünkü az atmanız da gayet güzel olabilir. Ben çok seviyorum. Yani böyle daha hoşuma gidiyor. Attık. Tamam, bitti. Şimdi artık şeyimiz hazır. Tantunimizi yeriz. Evet. Şimdi bunun üstüne sos şey koyacağız. Yanına böyle bir meze olacak. Meze mi artık? Maza mı? Neyse. Soğan. 2 diş soğan. Anne sen domates aldın mı? Yoksa çiğ domatesleri mi kullanıyorsun? Normal domates almamış annem. O yüzden domates yerine çiğ domates kullanıyoruz. Evet. Bunu da şimdi et için, tavuk için ayrı bir şey. Böyle şeyler için de ayrı bir tahta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arta kalan bir şey olursa kötü olur. Söyleyeyim yani. Ne oldu lan? Kırılmadı değil mi lan? Bir şey kırılmasını istemiyorum da şurada bir tavuk parçası gördüm. Al onu da. Şimdi soğanımızı kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Soğanı uç kısımdan kesmenizi istemiyorum bakın. Hatta biraz daha küçülteyim de görün. Evet. Şuradan kesmeyin. Çünkü burası asıl ağlatan yer burası. Şu gerizekalı nokta. Size tavsiyem buradan kesin. Sonra direkt pencereye açın. Neyse pencere açmıyorum. Pencere açarsan herkes beni görür. Evet. Sonra şuradan evet, pencere açmam gerekiyor. Pencereyi açtım çünkü ağlarız. Yani pencereyi o yüzden açtım. Sonra kabuğunu alın. Kabuğunun ben ikinci kabuğu da aldım. Dur bunu alayım. Bu kalın kabuğu alın bana göre. Yani tabii isteğe bağlı, siz almayabilirsiniz. Çünkü bu kabuk bunlar değil bu arada. O kabuklar yani çok sert. Hoş da değil yani. Sonra bu ucu kestiğiniz gibi atınca bu bak. Hop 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 attık. Şimdi artık ağlamayız. Ağlamıyorum. Ağlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ağlamıyorum. Ama geliyor. <laughs> Evet, şu an. Bunu da kestiniz.
Aha geldi. Vallahi geldi. Şimdi iki şey var arkadaşlar. Birincisi buzdolabı açıp oksijen almanız gerekiyor. Dondurucu açıp. Ve bu gözünüzü getirebiliyor. Ya da ikinci şey dışarı çıkıp hava almanız gerekiyor. Çünkü buradaki şey yüzünden ağlıyorsunuz. Devam ediyoruz. Al. Ucunu al. Bunu da aynı şekilde. Şimdi buraya da sumak ekleyin arkadaşlar. Sumak tantuninize ayrı bir lezzet, ayrı bir tat, ayrı bir şey veriyor. Yani bak bundan katıyorsunuz. Kat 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 kat. Sumağı seviyorum ben bu yüzden. Yani babam yaptı. Mükemmel bir şey. Sumaksız olan yerlerde abi sumaksız yenmez. Bir ekmek kesiciyle, bıçak ile şöyle göstereyim hatta. Bir de bir ekmekle. Ekmek. Bim'den alınmış 3750 olan ekmeğimizi alıyoruz. Şimdi şöyle göstereyim, kameraya getireyim. Kesiyoruz. Ortadan kesin. Ben tam ekmek yiyeceğim ama biz yine de ortadan kese kese yapalım. Sonra bunu buradan kesin yine. Açtınız mı? Açtık. Gel. Görüyorsunuz.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Ekmeği banıyoruz direkt. Görüyor musunuz? Sonra alın. Atın. Evet. Görüyor musunuz? Sonra dönüyorsunuz. Kestiğimiz domatesleri alıyorsunuz. Sumaklı olanları. Hazır. Kapatın. Tada. Löp löp yiyin. Yanına bir şalgam. Mükemmel oluyor. Böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Şöyle bunun da fotoğrafını çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.